Bu doksanlarda uydurulmuş bir örgüttü.
Öyle mi?
Uyduruldu. İmalat, imalattı. Ee, bir takım yani şeyde Ankara'da Uğur Mumcu olayıyla bunu ilişkilendirdiler filan.
Merkezi nerede?
Orada altı yüz küsür kişi, hatta e, o çocuklardan bir tanesi de bir kitap yazdı, macerasını anlattı. Yani gözaltına tutuklananlardan bir tanesi. Dedik, diyor ki orada altı yüz küsür kişi diyor aldılar buradan, ağır işkencelerden geçtik. yüz tanesi ve içlerinde ben de vardım. O işkence altında imzaladım diyor. Ben yüz kişi kabullendi diyor suçu. yüz kişi ben öldürdüm Uğur Mumcu'yu demiş yani. Ondan sonra işte bana geldiler dedi, savcı gelmiş hapishanede bunu ziyarete. Bizi diyor Uğur Mumcu'nun e, katlinden dolayı suçlamadılar. Örgüte üyelikten suçladılar. Şimdi e, çocuk diyor ki bana savcı geldi cezaevinde. Dedik yani bu buraya uymadı. Yani senin e, katil olman uymadı. Sen tercüman olarak. Yani İranlılar yaptı. İşte onlara sen Farsça tercümanlık yaptın. Ben o, işte o öyle diyor beni. Sonra mahkemeye çıktım, reddettim bütün bunları diyor. Sonra üyelikten çocuk hapse aldı. Şimdi bakın, Selam dediğimiz böyle uydurma bir şey. Bir de gazete adı o. Gazeteydi yani.
Ama anladığım